Geçmişinizdeki acı bir hatırayı silebilseniz, belleğinize yeni bir hatıra yerleştirebilseniz veya sınavlarda her şeyi kolayca hatırlayabilseniz nasıl olurdu? Yakında bilim hatıralarınızı şekillendirebilecek. İsimleri, tarihleri ve yüzleri daha kolay hatırlayabilmeyi, hatta sınavlarda daha iyi notlar alabilmek için daha iyi bir hafızaya sahip olmayı mutlaka dilemişsinizdir. Peki ya Akademi Ödüllü Sil Baştan filmindeki karakterler gibi ilişkinize dair tüm hatıraları silmeyi hiç istediniz mi? Veya bilim kurgu klasiği Gerçeğe Çağrı'daki Douglas Quaid gibi doğrudan zihninize yerleştirilen sahte anılarla güneş sisteminde sanal seyahatlere çıkmayı istediniz mi? Bunlar gibi terapiler sandığınızdan daha yakında gerçek olabilir. Çünkü bilim insanları anıları silme, iyileştirme ve hatta oluşturma konusunda büyük adımlar atıyor. East Anglia Üniversitesi'nde Dr. David Woozer, bellek bilişin çok önemli bir yönüdür diyor. Hem hatırlayabildiğiniz şeyleri hem de hatırlama kapasitenizi ifade eder. Bazı anılar kısa süreyle saklandıktan sonra atılır ama önemli anılar beyinde depolanır ve istendiğinde geri çağrılabilir. Yeni bilgileri öğrenmeyi, depolamayı ve hatırlamayı kapsayan bu süreç beyin fonksiyonlarının karmaşık bir şekilde birlikte çalışmasıyla gerçekleşir. İnsan beyninin anıları nasıl depolayıp hatırladığını anlamak için bu karmaşık sinir ağı ve kimyasal süreçlere bakmamız gerekiyor. Bellek nasıl çalışır? Yaşadığınız olaylarla ilgili anılarınız beynin farklı bölgelerindeki milyarlarca nörondan oluşan ağlarda depolanır. 1. Sinapslar. Sinapslar dendrit dallara sinyal gönderir. Yani nöronların ucundaki dendritlerden dışarı uzanan küçük zarımsı dallar. Anıların bu dallarda depolandığı düşünülüyor. Fareler üzerinde yapılan araştırmalar öğrenme sürecinin yeni sinaps bağıntılarının oluştuğunu ortaya koydu. 2. Serebral korteks. Anılar başta serebral korteks olmak üzere karmaşık ağlarda depolanır. Beyindeki en dış nöron tabakasında. Uzun süreli bellek iki ana kategoriye ayrılabilir. Bilimsel bellek ve örtük bellek. Bilimsel bellek hatırlamak için bilinçli bir çaba gerektirirken örtük bellek becerilere ve rutinlere başvurur. 3. Hipokampus. Beynin her iki tarafından birer hipokampus var. Hipokampus hem uzamsal farkındalık hem de bellek için çok önemlidir. Kaliforniya Üniversitesi'ndeki Dr. Michel Yassa uzun süreli anılar belleğin türüne bağlı olarak farklı mekanizmalar tarafından oluşturulabilir diyor. Bazı bulgulara göre olgular ve olaylarla ilgili uzun süreli anılar ilk olarak hipokampusta kullanılarak depolanıyor. Ama sonunda anılarımızın çoğu beyne dağıtılmış birer temsil halinde depolanıyor. Süreç büyük ihtimalle nöronlar arasında iletişimi güçlendirmeye dayanıyor. 4. Entorinal korteks. Anıları özellikle de uzamsal belleği pekiştiren entorinal korteks, anıları oluşturan hipokampus ile duygusal algıları yöneten neokorteks arasında bir geçit görevi görür. 5. Amigdala. Ceviz şeklindeki iki amigdala duygu ve korkuyu yöneten nöron kümeleridir. 2013'te Doktor Ho Hang Lee ile Doktor Mario Penzo'nun yürüttüğü araştırmaya göre amigdalanın korku belleğini kodlayan kısmı tam olarak belirlendi. Buraya yanal alt bölüm deniliyor.
Elektrokonvülsif terapi ya anıların yeniden yazılmasını engelliyor ya da onları değiştiriyor. Anıları silmek. Anılar bize keyif verebileceği gibi büyük bir acı kaynağı da olabilirler. Acaba istenmeyen anılardan kurtulabilir miyiz? Travma sonrası stres bozukluğu, kısacası TSSB olan kişiler travmatik anıları sürekli yeniden yaşar. Uyuşturucu bağımlıları da belirli alışkanlıkları kafalarının güzel olması hissine bağladıkları için bu alışkanlıklar arzularını harekete geçirir. Belirli anıları silerek veya bastırarak travmatik duygular ve zararlı davranışlar önlenebilirler. Peki ama anıları nasıl silebiliriz? East Anglia Üniversitesi'nde David Woozer şöyle diyor. Araştırmalar beynin nasıl söylendiğini ve hatırladığını anlamak için 3 aşamalı bir model kullanılıyor. Edinme, pekiştirme ve geri getirme denilen bu süreçler herhangi birinde sorun yaşanması belleği bozuyor. Hollanda'daki Radboud Üniversitesi'nde Marie Cross ve meslektaşları tarafından yürütülen anıları silme girişimi pekiştirme sürecine odaklandı. Anılar periyodik olarak zihinden yeniden yazılır veya yeniden pekiştirilir. Ancak görünen o ki elektrokonvülsif denilen terapi, yani anıların yeniden hazırlanmasını engelliyor ya da yeniden pekişme sürecinde onları değiştiriyor. Ekip 2013 tarihli çalışmalarında depresyon nedeniyle EKT uygulanan katılımcılara, EKT'nin de açılımı dostlarım elektrokonvülsif terapi, EKT uygulanan katılımcılara slide gösterisi şeklinde rahatsız edici bir hikaye izletti. Bir hafta sonra katılımcılara hikaye hatırlatıldı ve EKT uygulandı. EKT üzücü hikayeyi zihinlerden sildi. Kimyasal yaklaşımla da benzer başarılar elde edildi. San Diego'da Scripps Araştırma Enstitüsü'nde Dr. Cornel Miller 2013 tarihli araştırmasında uyuşturucu kullanımıyla bağlantılı anıları silmeyi hedefleyen metamfetamin bağımlılarına yardım etmeye çalıştı. Miller, bu bulguyu bu kadar heyecan verici yapan şey inhibitörlerin bellek türü konusunda inanılmaz derecede seçici görünmesiydi diyor. Uyuşturucuyla ilişkili anıları ve gelecekte travmatik anıları seçici olarak hedefleyebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü beyin onları depolamak için farklı bir mekanizma kullanıyor. Daha sonra Ocak 2014'te Cell dergisinde yayınlanan bir çalışma, histon deasetilaz inhibitör denilen ilaçların beynin eski travmatik anıları kalıcı olarak yeni anılarla değiştirme yeteneğini artırabildiğini ortaya koydu. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde gerçekleştirilen çalışmanın ilk aşamasında farelere bir ses dinletildikten sonra elektrik şoku verildi. Massachusetts Teknik Enstitüsü'nün de kısaltması MIT dostlarım. Fareler bu iki olayı ilişkilendirmeyi öğrendikten sonra sesi duyduklarında elektrik verilmese bile korkudan donmaya başladılar. Araştırmacılar daha sonra farelerin bu ilişkiyi unutup unutamayacaklarını sınamak için sesi elektrik vermeden dinletmeye başladı. Ses elektrik ilişkisine bir gün önce maruz kalan fareler de işe yaradı ve travmatik anıyı bir an önce oluşturan farelerde işe yaramadı. Daha sonra bu farelere öğrenme egzersizinden önce headache verildi. O zaman fareler sese tepki olarak donmayı bıraktı. Genetik bileşen.
Daha derine inen MIT araştırmacıları belleğin silinmesi için gereken TET1 genini keşfettiler. Araştırmacıların bulgularına göre TET1 aktivitesi arttırmak konulu anıların yerine daha olumlu anılar koymayı kolaylaştırarak TSSB hastalarına fayda sağlayabilir. Araştırmacılar iki fare grubuna kafesin içinde elektrik vererek kafesten korkmalarını sağladı. Sonra fareler elektrik verilmeden bir kafese konuldu. TET1 geni inhibe edilmiş olanlar artık kafesten korkmuyordu. Çünkü korku dolu anılarının yerine elektrik çarpılmadıkları daha olumlu bir anı almıştı. Belleği güçlendirme. Hiç kimsenin hafızası mükemmel değil. Peki hafızamızı güçlendiren sihirli bir formül var mı? Leonardo DiCaprio'nun oynadığı Başlangıç filminde profesyonel suçlular deneysel bir askeri teknoloji kullanarak kurbanlarının zihnine uyurken fikirler ve anılar yerleştirebiliyor. Çok zorlama bir fikir gibi görünebilir ama aslında insanlar uyanık oldukları zamanlarda dahil olmak üzere sürekli yanlış bellek yerleştirmelerine maruz kalıyor. Bu durum jürinin görgü tanığı ifadelerine çok önem verdiği mahkemelerde feci sonuçlar doğurabiliyor. Hepimizin, hatta hafızasının çok güçlü olduğu iddia edenlerin bile sahte anıları olabiliyor. 2013'te California Irvine Üniversitesi'nden Lauren Pattias'ın yürüttüğü bir çalışma bunu kanıtladı. Pattias 38 kontrol gönüllüsünü oldukça üstün otobiyografik hafızaya sahip 20 kişiyle karşılaştırdı. İkinci grubun bellek bozulmalarına karşı bağışık olduğu tahmin ediliyordu ama tam tersi olduğu ortaya çıktı. 2 hafta boyunca katılımcılara sahte anılar oluşturmaya yatkınlıklarını sınamak için tasarlanmış egzersizler uygulandı. Sonuçlara göre sahte anılar üstün belleğe sahip kişilerde de kontrol gönüllülerinde olduğu kadar yaygındı. Örneğin iplik, örgü ve şiş kelimelerini içeren bir listeye bakan her iki grup da iğne kelimesini gördüklerini hatırlama ihtimali yüksekti. Oysa bu kelime listede yoktu. Nobel ödüllü Profesör Tonegawa ise farelere korku dolu anılar yerleştirmeyi başardı. Tonegawa'nın ekibi fareleri genetik olarak değiştirerek CHR2 proteinini, yani nöronlarda bulunan hipokampusta bellek oluşumu ve depolama ile ilişkili bir proteini ifade etmelerini sağladı. Belleği geliştirme. Oscar ödüllü Yağmur Adam filmine ilham kaynağı olan Mega Savant Kim Peek okuduğu neredeyse her şeyi hatırlayabiliyordu. Ayrıca bir kitabın her iki sayfasını aynı anda okuyup bilgileri depolayabiliyordu. Hepimiz Peek gibi olmasak da belleğimizi geliştirmenin etkili birkaç yolu var. East Anglia Üniversitesi'nde Dr. David Woozer, fiziksel sağlık, duygusal durum, stres seviyesi ve beslenme tarzı, öğrenme ve hatırlama başarınız üzerinde büyük bir etkiye sahip diye açıklıyor. Birmingham Alabama Üniversitesi'nde yapılan ve 2013'te Journal of Neurology dergisinde yayınlanan bir araştırmada Akdeniz tipi beslenmeye daha sıkı bağlı kalanların belleklerinde sorun gelişme olasılığının daha düşük olduğu bulundu. Kanada'daki Alberta Üniversitesi'nde Dr. Yas Save önderliğinde bir diğer çalışmada kişinin beslenme tarzında omega 3 seviyesinin yüksek olmasının bellekle ilişkili nöronların iletişimini iyileştirebileceğini gösterildi.
Bulgular spor yapmanın da sağlıklı bir belleğin temeli olduğunu gösteriyor. 2013 yılında Texas Dallas Üniversitesi'nde Dr. Sandra Kaman'ın yürüttüğü araştırma, kardiyoda denilen aerobik egzersizlerin hipokampusa tutarlı ve sağlıklı kan akışını sürdürerek belleği geliştirdiğini gösterdi. Bununla birlikte koşmaya üşenip ve hafıza geliştirici haplar yutmayı tercih eden bazı insanlar var. Bu tutum sınavlar sırasında uyanık kalmak ve öğrendiklerini unutmamak isteyen bazı öğrencilerin sözde zeka haplarına yönelmesine neden oldu. Modafinil, metilfenidat ve amfetamin içerikli ilaçlar kara borsaya düştü. Ancak bunlar arasında narkolepsi ve DHB gibi rahatsızlıklara yönelik reçeteli ilaçlar olduğundan uzun vadeli etkiler bilinmiyor ve potansiyel olarak tehlikeliler. Ayrıca belleği iyileştirme konusunda beklenen etkiye sahip bile olmayabilirler. Bu ilaçlar kullanıcıya geçici bir iyileşme izlenimini verebilse de Pennsylvania Üniversitesi'nde Iron Ileva yürüttüğü plasebo kontrollü bir denemede popüler bir zeka hapı olan genç yetişkinlerin performansında plasebo alanlara kıyasla hiçbir gelişme görülmedi. Dolayısıyla hapların belleği geliştirmek için hızlı ve kolay bir yol sunamadığı görülüyor. Zeka hapları reçeteli ilaçlar olduğundan uzun vadeli etkiler bilinmiyor ve potansiyel olarak tehlikelilerdir. Korku faktörü. Bilim insanları farelerde sahte anıları nasıl tetikledi? 1. Mavi bir kutuya bir fare konuldu ve çevreyi ezberlemekten sorumlu nöronları işaretlendi. Sonra bu nöronlar ışığa duyarlı hale getirildi. 2. Fare daha sonra kırmızı bir kutuya yerleştirildi ve işaretlenmiş hücreleri etkinleştirerek fareye ilk kutuyu hatırlatmak için bir ışık yakıldı. Ardından fareye küçük elektrik şokları verildi. 3. Fare mavi kutuya geri döndüğünde korku belirtileri gösterdi. Yani ilk kutuda hiç elektriğe maruz kalmamasına rağmen oraya karşı sahte bir korku oluşturulmuştu. Aerobik egzersizleri hipokampusa sağlıklı kan akışının sürmesini sağlayarak hafızayı geliştirir. 5. videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Bu videomuzun içerisinde de sizlere bellek kavramının nasıl hafızada tutulduğunu ve bazı konuları öğrendiğimizde, bazı becerileri kazandığımızda uzun bellek ve kısa belleğe nasıl gönderildiği hakkında ufak ufak çok detaya inmeden size bilgiler sundum dostlarım. Ne yaparsak belleğimiz daha fazla güçlenir. Bunlarla ilgili de kısa kısa bilgiler verdim. Bunu bir seri halinde 15 videoda bitireceğiz dostlar. 15. videoya geldiğimizde beyinle ilgili bir serimiz bitmiş olacak ve 16 tane de belgesel videosu olmuş olacak. Yeni gelen kişiler de 16 videoyu izlediği zaman beyinle ilgili kafasında gerçekten güzel bir fikir sağlamamızı istiyorum dostlarım. Bu yüzden farklı insanlara da bunları aktarabilmek açısından sizin videolara yapacağınız beğeniler ve yorumlar, hatta abone olmalarınız bizi çok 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 olumlu yönde etkiliyor dostlarım. Çok fazla vaktinizi almadan bir dahaki video gelene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere Eğitim Masası ailesi. İyi seyirler.